Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. 12-18 Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, yeni haftaya yeni ayla başlıyoruz. Pazartesi günü 12 Nisan'da sabah erken saatlerde 22 derece Koç burcunda yeni ayımız doğacak. Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalında yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Henüz izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Sizin için önemli bir yeni ay. Sizin gibi öncü bir burç Koç burcu ve sizin için doğum haritanızın en güçlü noktasında, tepe noktasında gerçekleşen bir yeni ay. Özellikle toplumdaki duruşunuz, statünüz, gelecek hedefleriniz ve kariyer konularında tabii ki yeni olasılıkları da gündeme getiriyor. Kendi içinde güçlü bir yeni ay, Mars'ın güçlü pozisyonu ve önemli gezegen açıları bu yeni ayın hayatımızdaki dönüştürücü ve değiştirici etkisini arttırıyor. Koç zaten yenilik demek, yeni başlangıçlar demek. Daha cesur, daha girişken bir dönemdesiniz ve özellikle geleceğe dair planlarınız neyse, hedefleriniz neyse, kariyerle ilgili konular neyse hayatınızda buralarda daha aktif, daha girişken, daha cesur olabilir, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Pazartesi günü de ay gün boyunca Koç burcunda olacak. Gün boyunca hayatınızdaki sorumluluklar, görevler ve kariyerinizle ilgili konular yine gündemde olacak. Bu olurken otoriteyle ilgili alanlardaki bazı ilişki dinamikleri, üstleriniz olabilir, çalışma ortamınızdaki kişiler veya aile büyükleriniz olabilir. Onlarla olan ilişki ve dinamiklere biraz dikkatli ve temkinli yaklaşalım. Aynı zamanda üzerimizde sorumluluklar nedeniyle biraz baskı da hissedebiliriz bu dönemde. Bunları da iyi dengelemek gerekiyor. Salı günü itibariyle Ay Boğa burcuna geçecek Perşembe öğleden sonraki saatlere kadar. Bu 2,5 günlük süreç içerisinde daha sosyal olabileceğimiz zamanlar var. Arkadaşlarımızdan destekler alabiliriz. Parasal kazançlarla da ilgili hızlı gelişmeler olabilir. Özellikle salı günü bazı sürprizler de olabilir. Sizin dışınızda gelişebilir bu konular. Belki para piyasalarındaki ani hareketler, belki beklenmedik bir harcama ya da beklenmedik bir kazanç, maddi durumunuzla ilgili bazı sürprizler yaratabilir. Sosyal hayatınızda da yapacağınız girişimler, paylaşımlar veya eğlenceli aktiviteler için de bazı masraflar gündeme gelebilir. Kişisel keyifleriniz de öne çıkıyor. Özellikle salı günü itibariyle. Perşembe öğleden sonra Ay İkizler Burcu'na geçecek. Cumartesi günü geç saatlere kadar Ay İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Bu süreç içerisinde biraz yalnız kalma ihtiyacınız artacak gibi görünüyor. Belki biraz hani kendinizi daha kırgın da hissedebilirsiniz. Dinlenmek isteyebilirsiniz. İç dünyanıza yönelmek, yalnız yapacağınız çalışmalara odaklanmak için bugünler olumlu. Özellikle cumartesi günü kişisel bakımınız, sağlıkla ilgili bazı konular, Hazırlık aşamasındaysanız, örneğin bir öğrenciyseniz belki yalnız başınıza çalışabilirsiniz, bir projeyi hazırlayabilirsiniz veya daha bilinçaltına yönelik ruhsal konularla ilgilenebilirsiniz. Bu kavramlar özellikle hafta sonunda daha belirgin bir şekilde gündeminizde olabilir sevgili yengeçler. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.